Rumor has it. Rumor has it. Rumor has it. Rumor has it.
Evet, selamlar herkese. Marvel Haber ve Söylentilerin yeni bölümüyle karşınızdayım. Bu hafta özellikle çok fazla çekim haberleri var. Spider-Man dört ile ilgili ilginç haberler var. O yüzden Spider-Man dört ile başlayalım. Filmin birçok kaynak tarafından Eylül'de başlayacağı bildirildi çekimlere. Ama hala da yönetmen belli değil ve filmin yazımı henüz tamamlanmadı. Yönetmenlik için ise yeni bir aday e, bildirildi ama çok güvenilir bir kaynaktan değil açıkçası. Bu isim Sam Raimi. Sam Raimi tabii ki de Tobey'nin üç Spider-Man filmini yöneten isim olarak süper kahraman filmlerini sevenler için çok önemli bir yeri var. Ama maalesef Multiverse of Madness'ta gördüğümüz iş çok iyi değildi. Ama bunda M C U'ya çok hakim olmaması da etkiliydi bence. Bir Spider-Man filmi için daha geri dönerse tabii ki de mükemmel olur ama bunun Tobey'nin Spider-Man dört filmi olmasını tercih ederdim ben. Tom Holland'ın Spider-Man dört için gelmesi yine çok kötü olmaz ama işte önceki filmleri yine seyretmesi gerekiyor yani. O karaktere hakim olması gerekiyor. Çünkü artık o geçmişinden, geç, tabii ki geçmişini geride bırakacak bir Spider-Man mi göreceğiz onu da bilemiyorum. Çünkü Zendaya'nın geri döneceği söyleniyor. Hatta e, onunla ilgili de bir haber var. Hatta yavaştan ona geçelim. Sam Raimi yani çok kötü bir karar olmaz ama bilemiyorum. Marvel'da bir daha görmeli miyiz? Yani M C U içerisinde Sam Raimi'yi. Sydney Sweeney'nin M C U'ya katılmak için Kevin Feige ile görüşmelerde bulunduğunu paylaştı. My Time to Shine Hello. O da artık Twitter'dan para kazanmak için o abonelik sistemini paylaş, açmış. O abonelik sistemini özel bu haberi paylaşmak isterken yanlışlıkla herkese açık paylaştı. Daha sonra sildi bu paylaşımını. Ama birçok kaynak da aslında Sydney Sweeney'nin M C U'da da görüneceğine dair paylaşımlar da yapmıştı. Tabii ki de hangi rolde göreceğiz? Daha önce Madame Web filminde zaten gördük. O karakterle mi görünecek M C U'da? Hayır, Black Cat'i canlandıracağı iddia ediliyor. Black Cat'i de Spider-Man dörtte göreceğimiz ve filmde Peter, M J ve Felicia için bir aşk üçgeni görebileceğimize dair haberler var. Yani en başından beri Zendaya'nın karakterini artık çıkarmaları gerektiğini düşünüyorum. Spider-Man dörtte belki filmin başında e, görünebilirdi. Mesela Peter hala da unutamıyor ama filmin sonunda artık unutmuş olacak şekilde. E, M J'in tekrardan hafızasını hat-, e, geri kazanacağına dair bir şeyler okudum. Çok saçma olur. Umarım öyle bir şey olmaz.
Ee, ama Black Cat'i görmek çok iyi olur. Sydney Sweeney mi canlandırır, başka biri mi bilmiyorum ama e, artık yeni böyle yan karakterlerin gelmesi lazım bence. Özellikle e, live action'da hiç görmediğimiz bir karakteri görmeliyiz. Çekim haberlerine geçmeden önce ilginç haberler var birkaç tane. Onlarla devam edelim. Michael Douglas, Hank Pym'in Ant-Man and the Wasp Quantumania filminde ölmesini istediğini açıkladı. Böyle haberler de vardı Quantumania filminde ölebileceğine dair, e, Janet'la birlikte Hank'in, ama hiç kimse ölmedi filmde. Belki, yani büyük ihtimalle diye tahmin ediyorum, Avengers beşe saklıyorlar. Tabii ki de Kang Dynasty, yani direkt Kang'le Kang'den dolayı ölümleri olması daha mantıklı olurdu. Şimdi ne olacak bilmiyorum yeniden yazımlar. Ama büyük ihtimalle artık bu karakterlerin sonuna geliyoruz. Zaten yaşlı isimler, yani Quantumania filminde ölmeleri de çok e, garip kaçmazdı açıkçası. Natalia Tena'nın daha önce M C U'ya katıldığına dair haberler çıkmıştı ama hangi filmde yer alacağına veya hangi karakteri canlandıracağına dair haberler yoktu. Bilinmiyordu. Şimdi o açıklandı. Deadpool and Wolverine'de X yirmi üçün varyantını canlandıracakmış. Daha büyük bir e, X yirmi üç görmüş olacağız. Natalia Tena'nın canlandıracağı ilginç olacak açıkçası. Hiç beklenmedik bir haberde. Aynı haberde bu arada Dafne Keen'in de tekrardan role geri döneceği yazıyor. Ee, daha çok beklentileri de ona göre ayarlamak lazım diye düşünüyorum. Deadpool and Wolverine'de cameo'lardan daha çok, böyle eski karakterleri göreceğimiz cameo'lardan daha çok Deadpool ve Wolverine'in e, varyantları üzerinden ilerleyecekler diye düşünüyorum. Özellikle Deadpool'un birçok varyantını göreceğiz. E, Wolverine'in en azından bir page'i göreceğiz. E, Wolverine'in işte X yirmi üç kızı, iki tane varyantı var bile. Oğlunun da e, yer alacağı yazıyordu. Yani daha çok onların varyantlarını göreceğiz diye düşünüyorum. E, aynı zamanda yani spoiler sayılabilir ama bir teori de aynı zamanda diye düşünülebilir de. E, birazcık da belliydi açıkçası ama şimdi Deadpool and Wolverine'den küçük bir spoiler uyarısı diyeyim. Yine de e, uyarımı yapayım. E, T V A'nin aslında filmin kötülerinden biri olacağı açığa çıkacakmış. E, Deadpool, Wade daha sonra bunu anlamaya başlayıp işte T V A'nin de aslında e, kötülerden biri, yani Dead anlatıldığı gibi her şeyin olmadığını anlayacakmış Wade. Bu biraz tahmin edilebilirdi. Tabii ki de T V A şimdi birazcık Loki sezon ikiden sonra garip olacak. Çünkü hiç daha önce görmediğimiz karakterler veya daha önce gördüğümüz karakterlerin hiçbiri yer almıyor duruyor. Yani Mobius falan veya on beş. Onların olmaması açıklanır umarım. Şimdi çekim haberlerine geçelim. Ee, Vision Quest'in çekimlerine bu Ekim'de başlanacakmış Birleşik Krallık'ta. Bu e, Scarlet Witch Update sayfasının paylaştığı bir e, haberdi. Güvenilir bir kaynak. O yüzden büyük ihtimalle doğru. Şimdi Production Weekly'nin e, haberlerine bakalım. Daha önce söylemiştim. Çok e, müthiş güvenilir bir kaynak değil ama işte e, berbat diyebileceğimiz, güvenilmez denilecek seviyede de değil. Şimdi Avengers beşin çekimlerine iki bin yirmi beşin ilk çeyreğinde başlanacağına dair bir pa-, e, yazı yazıyor. Daha önce çıkmıştı Avengers beşin, e, iki bin yirmi beşte başlayacağına dair ama ilk çeyrekte, yani bilmiyorum, e, planlandığı gibi olacak mı? Filmin çıkış tarihi de iki bin yirmi altıdaymış bu arada. Hala da o değişmemiş. İlginç olacak bu. Yine Armor Wars çekimleri de iki bin yirmi beşte başlamış. O yapımın iptal olacağına dair bir söylentiler de dolaşıyordu ama, e, büyük ihtimalle olmaz diye tahmin ediyorum ama yani kaç sene olmuş olacak duyurulduğundan beri, çok çok geç kaldılar. Yani Secret Invasion iki bin yirmi üçte oldu. Orada işte Ro-, e, Rhodes'un aslında Skrull olduğunu öğrendik. Bu film iki bin yirmi altı, iki bin yirmi yedi belki, yani onun üzerinden bile dört sene geçmiş olacak. Burada büyük bir plansızlık var. E, Shang-Chi ikinin çekimleri Mart iki bin yirmi beşte başlıyormuş. Ve, e, daha önce de aslında haberler vardı. X-Men çekimleri de iki bin yirmi beşin son çeyreğinde başlamış. O yani filmle ilgili bir sinopsis gibi bir şey de yazıyor ama çok klasik, yani X-Men'in aslında ne olduğunu yazıyor. Konuşmaya değmez. Ee, gerçekten başlayacak mı bu filmin çekimleri iki bin beşin sonunda bilemiyorum ama, e, çok güvenilir diyebileceğimiz bir kaynaktan henüz böyle bir, e, haber görmedim ben. E, ama eğer iki bin yirmi beşin son çeyreğinde başlayacaksa, e, bu senenin sonlarına doğru daha güvenilir kaynaklardan bir haberler alırız diye düşünüyorum. Vision Quest'in de bu Ekim'de çekimleri başlayacağını yine Production Weekly'de paylaştı. Oyuncu listesinde de Elizabeth Olsen da yer alıyormuş. Yani büyük ihtimalle geri döneceği kesindi bu diziyle birlikte ama ilk olarak o Multiverse of Madness'tan sonra bu dizide mi görünecek, yoksa Agatha dizisinde mi görünecek, yoksa bambaşka bir yapımda mı görünecek, onu göreceğiz. Yine, e, Spider-Man dördün çekimlerinin de Eylül sonlarında başlayacağını Production Weekly'de paylaşmış. İlginç bir bilgi daha var. Filmin çıkış tarihi on Temmuz iki bin yirmi altı olarak listelenmiş Production Weekly'ye göre. E, iki bin yirmi altıda yani on Temmuz iki bin yirmi altıda çıkarsa Avengers beşten sonra çıkmış olacak. Tabii ki de o filmin ertelenme ihtimali çok yüksek. Daredevil Born Again'le de bağlantılı olacağı söyleniyordu. Daredevil Born Again ilk sezon iki bin yirmi beş başına çıkacak büyük ihtimalle. İkinci sezon iki bin yirmi altı başı mı olur yoksa bilemiyorum, bağlanacak mı? Tabii ki de belki vazgeçilmiş de olabilir bu planlardan ama e, büyük ihtimalle bu senenin sonunda çekimler başlarsa bu iki bin yirmi altıya çok rahat yetişir film gibi duruyor. Şimdi son haberlere geçelim. Jeff Snyder Avengers beş için daha önce Marvel'da çalışmamış bir isim aradıklarını söyledi, e, Marvel Studios'un. Bu ilginç bir karar açıkçası. Avengers özellikle bu, yani arada Endgame'den sonra bir Avengers filmi de görmedik. E, büyük bir Avengers filmi olacak. Çok büyük bir önemi olacak. Hiç çalışmamış. Yani umarım böyle, e, Sam Raimi gibi daha önce yani en azından seyredilmesi gereken filmleri seyretmeyecek bir isimle çalışmazlar. Ee, daha önce çalışmamış olsa bile evrene hakim, karakterlere hakim bir isimle çalışırlar. Yine Blade'in çekimlerine de bu yaz Meksika'da başlanacağını söylemiş Jeff Snyder ama şimdi Daniel'a geçtiğimizde Daniel da Blade filminin çekimlerine Birleşik Krallık'ta e, yapılacağını söyledi. O da ilginç. E, daha önce de Birleşik Krallık'a geçileceğine dair haberler de vardı artık Marvel'ın çekimleri için. E, onu göreceğiz. Yani eğer bu yaz çekimler başlayacaksa Blade'le ilgili de filmin günümüzde geçeceği ve Midnight Suns'a bağlanacağına dair Daniel yine haber paylaştı ve Mia Goth da daha önce bildirildiği gibi filmin baş kötüsü Lilith'i canlandıracak ve e, başka da filmle ilgili aslında çok fazla bir şey bilmiyoruz. Daha önce geçmişte geçecekti ama şimdi günümüzde tekrardan taşındığı yeni senaryo ile birlikte. E, Blade filmi umarım artık çekimleri başlar ve iyi kötü bir şeyler görürüz. Çünkü yani çok uzadı. Evet, Marvel haber ve söylentilerinin bu haftalık sonuna geldik. Haberler böyleydi. Biraz durgun geçiyor hafta ama e, haftaya veya ondan sonraki hafta Deadpool and Wolverine'den yeni fragman gelecek büyük ihtimalle. Deadpool and Wolverine'den figürlerin de düşeceğine dair, özellikle Funko e, figürlerinin e, yayınlanacağına dair e, iddialar vardı bu hafta ama bir türlü o yayınlanmadığı figürler. E, ama büyük ihtimalle Nisan-Mayıs'ta o figürleri, karakterlerle ilgili figürleri görürüz. E, video seyrettiğiniz için teşekkürler. Sonraki Marvel videolarında görüşmek üzere. Bay bay.